Herkese selamlar. Ee, geceye güzel bir polinom sorusu bırakalım. Sempatik bir soru. Ee, geçmiş senelerde çıkmıştı bu iki bin on sekiz veya iki bin on dokuz A Y T'de. Ee, şöyle ki Px polinomunun grafiğinin çizili olduğu kağıt parçalanmış ve aşağıda iki parçası verilmiş. Px baş katsayısı eksi bir bölü dört ve köklerinden biri çift katlı olan üçüncü dereceden polinomdur. Px'in farklı köklerinin çarpımı negatiftir. Bu bilgilere göre P beş kaçtır? Ee, burada bu polinomun kabataslak grafiğinin ne olduğunu bulmaya çalışacağız. Bu polinomun denklemini yazacağız. A'yı tespit etmemiz lazım. A'yı bulacağız. A'yı bulduktan sonra e, P beşi bulmak kolay. Şimdi ilk önce A acaba x ekseninin pozitif tarafında mı, negatif tarafında mı? Ee, onu tespit edelim. X eksenini A'da kesiyor. Y eksenini eksi iki A eksi birde kesiyor. Y eksenini Y ekseninin pozitif tarafında, yani eksi iki A eksi bir pozitif olacak. Eksi iki A eksi bir sıfırdan büyük. Buradan A'nın e, negatif olduğu e, çıkıyor ortaya. A pozitif olsa negatifle negatifin toplamı negatif veya çözeyim size, eksi iki A büyüktür bir. Her iki tarafı eksiye ikiye bölersek eşitsizlik yön değiştirir. Eksi bir bölü ikiden küçük. Demek ki A negatif. Şimdi grafiği kabataslak çizelim. A negatif. A burada. dört pozitif burada. Şurası var zaten. Eksi iki A eksi bir. Şurası da var. Tamam. Şimdi grafik nasıl gelecek? Direkt şu şekilde mi gelecek? Veya A'yı kesti tekrar yukarı mı gelecek? Şu şekilde mi gidecek? Veya dörtten aşağı indi. Çünkü üçüncü dereceden bir polinom üç tane kökü olması lazım. X ekseni kestiği yerler veya x eksenine değip geçtiği yerler. Bakın dikkat edin, bir kökü çift katlıymış. Şu şekilde olsa bir, iki, üç tane kök olur ama çift katlı kök olmaz. Çift katlı kök olması için x eksenine değip geçmesi lazım. Burada değip geçse burada çift katlı kök, iki kök burada, iki kök de burada, dört kök olur. Dolayısıyla parabolün şekli bu şekilde olamaz. Eksi a'dan, pardon, a'dan kesip aşağı inip tekrar burada kesse bu sefer e, çift üç tane kök var. Çift katlı kök yok zaten. E, köklerin çarpımı da farklı köklerin çarpımı da çift katlı aynı kök. Negatiftir diyor. Buradan geçse eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile çarpımı pozitif. Dolayısıyla bunun hangisinin çift katlı olması gerekir? Şu a'nın çift katlı olması gerekir ki şu şekilde gelsin, şöyle gitsin. A çift katlı kök. Bir tane de kök burada. Üç tane kök elde ettik.
E, farklı köklerin e, çarpımı negatif. Burada çift katlı kök var. Negatif bir tane kök negatif olarak alırız. Bir kök de pozitif, çarpımı negatif. İşte grafik bu şekilde. Şimdi geldik A ne acaba? A'yı tespit etmeye. Ee, bunun ifadesini nasıl yazarız bu polinomun? Px baş katsayıyı vermiş bize. Eksi bir bölü dört. Eksi bir bölü dört çarpı kökler A ve dört. X eksi A, x eksi dört. Hangisi çift katlıydı? X eksi A. O zaman x eksi A çift katlı. X eksi A'nın karesi şeklinde yazarız. İşte üçüncü dereceden bir polinom. Peki A ne acaba? P beşi bulmak için burada bilinmeyen A'yı bulmak zorundayım. Şimdi şu üst kısmı sileyim. Şuraları silelim. Polinom x sıfır için şöyle çizmiştik. Şurada göstereyim. Şöyleydi polinom. Şurası dört, burası eksi iki a eksi bir. x sıfır için y değerine eksi iki a eksi bir, yani p sıfır eksi iki a eksi bire eşit. O zaman burada x yerine sıfır yazarsak, x yerine sıfır yazalım şurada. Eksi bir bölü dört çarpı sıfır yazdım. Eksi a'nın karesi a kare. A kare çarpı eksi dört. Neye eşit bu? Eksi iki a eksi bire eşit. Eksi ile eksinin çarpımı artı. dörtler gitti. A kare eşittir eksi iki a eksi bir. Hepsini eşitliğin bir tarafında toplayalım. Ee, a kare artı iki a artı bir eşittir sıfır. Bu nedir? A artı birin parantez karesi. Bir tam karedir değil mi? A artı birin karesi. Veya çarpanlarını ayırsın. sıfıra eşit. Buradan a'yı eksi bir olarak buluruz. E, a eksi bir ise a yerine eksi bir değerini yazalım şurada. Polinomumuz nedir? Da şu altında yazayım. Şuradan görünüyor herhalde. Eksi bir bölü dört çarpı a yerine ne yazacağız? Eksi bir. X eksi eksi bir, x artı birin karesi çarpı x eksi dört. İşte polinomu ortaya çıkarmış olduk. E bana sorduğu P beş değeri. X yerine ne yazarım? beş yazarım. X yerine beş yazarsak ne olur? Şurada yazı verelim. beş eksi dört bir. beş artı bir altı. altının karesi otuz altı. otuz altıyı dörde böl dokuz. Önünde eksi var. Eksi dokuz. Hata yapmayalım. altının karesi otuz altı. bir. Eksi dokuz. Evet. Cevap Alayunt. Umarım faydası olmuştur. Güzel, öğretici bir soru. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.